Hepinize merhabalar. Bu videoda E-Devlet üzerinden nöbetçi eczaneleri nasıl öğrenebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için tarayıcımızı açıp E-Devlet'e giriyoruz. Sisteme giriş yapmadan arama bölümüne nöbetçi eczane yazıyoruz. Daha sonra açılan sayfada ili ve nöbet tarihini seçiyoruz. Son olarak sorgula butonuna tıklıyoruz. Bu sayede seçtiğimiz şehir ve nöbet tarihindeki tüm eczaneleri görebiliyoruz. Sayfayı yukarı kaydırıp ikinci sayfaya geçebilirsiniz. Ek olarak ilçe seçimi kısmından sadece belirli ilçedeki nöbetçi eczaneleri görüntüleyebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.